Selamlar. Podcast'imizin konusu muhafazakar ailenin seküler çocuğu olmak. Şimdi bu podcast'e tıkladı, tıkladıysanız eğer muhtemelen aha bu ben falan demiş olabilirsiniz. O yüzden merak edip belki dinliyorsunuzdur bu podcast'i. Şimdi öncelikle ben burada ne anlatacağım? Kendi tecrübelerimden, kendi başıma gelen şeylerden bir takım çıkarımlar yapacağım. Ardından da boş boş sallayacağım yani. Bundan ibaret. Başka da bir şey değil. Şimdi öncelikle ben kendi hayat hikayemi anlatayım kısacık. Ee, nedir? Şimdi öncelikle muhafazakar aile tanımını yapmak lazım. Nedir yani benim için muhafazakar aile? Ee, biliyorsunuz ki ülkemizin yüzde doksan dokuzu <laughs> Müslüman, tabii ki yalan. Ee, yani genel olarak tabii ki Müslüman ağırlıklı bir ülkedeyiz ve ailelerimiz de genel olarak İslami öğretilerle büyümüş insanlar e, çoğu. E, ve biz, benim ailem de o şekilde. E, kendileri beş vakit namaz kılan, sürekli Kur'an okuyan insanlar. E haliyle ben de çocukluktan itibaren bu öğretilerle beraber büyüdüm. Bunun yanında tabii ki e, yani tam senesini hatırlamıyorum ama dördüncü sınıf, beşinci sınıf falan o sıralarda Kur'an kursuna da gitmeye başladım. Sanıyorum ki liseye kadar gittim. Lisede gittim diye hatırlamıyorum. O süre zarfında ne öğreniyorsun Kur'an kursunda? Ee, yani size Kur'an okumayı öğretiyorlar. İşte sureleri öğretiyorlar. Bazen hikayeler anlatılıyor. İşte dini kavramlar anlatılıyor. Cinler anlatılıyor falan. Cennet, cehennem anlatılıyor. Neyin yanlış, neyin doğru olduğu gibi gibi şeyler anlatılıyor ve bunlarla büyüyorsunuz. E tabii mesela çocukken öğrenilen hikayelerde daha etkileyici şeyler bırakıyor sizde. Mesela cehennem diye bir şey var. Oraya atılıyorsunuz, cayır cayır yanıyorsunuz. Yani böyle bir e, olay var ve bu zihninizde kazınıyor bir şekilde. Yani size bu hikayeyi erişkin bir dönemiz, döneminizde anlatsalar belki bu kadar korkutucu gelmeyebilir ya da inandırıcı gelmeyebilir. Ancak çocukluk zamanında öğretilen bu tür şeyler gerçekten bilinçaltınızda büyük yerler kaplıyor yani. Çok önemli o yüzden. Neyse. Neyse bir şekilde bu Kur'an kursu dönemi bitti. Ben de liseye geçtim. İşte lise zamanı da yani dini değerlerim vardı ama öyle namaz kılan falan birisi değildim. Ama yine de Allah inancı yüksek. Ee, işte evden çıkarken Ayetel Kürsi falan okuyan birisiydim sonuçta. Şimdi geldik üniversite dönemine. Üniversite döneminin özelliğine ailemin yanından ayrıldığım ilk zaman dilimi. Haliyle o zaman şeyi fark ediyorsun. Bu dini şeylerin kaynağı aile olduğu için onlardan uzaklaştığında etkisi de azalıyor bir şekilde. Yani çünkü benim içerim, benim içimde oluşturduğu bir altyapı yoktu aslında o dini değerlerin. Olsaydı çünkü muhtemelen devam ederdi. İçin, benim içimde bir altyapı bulunmadığı için ailemden uzaklaşınca haliyle dini değerlerden de uzaklaşmış oldum. Çünkü şeyin farkına varıyorsun bir yerden sonra, ibadet etmeyince de bir şey olmuyor yani bu dünyada. Bir problem olmuyor. İşlerin gayet yine <laughs> istediğin gibi gidebiliyor. Hayat hedeflerine yine ulaşabiliyorsun.
Tabi bu şekilde de dini sorgulamalar arttıkça da kendi yolunu bir şekilde buluyorsun. Neyse, bizim için bu, burası çok önemli değil. Mesela çok garip bir durum var. Ee, herkesin bildiği ama hiç belki de üzerine düşünmediği bir başka bir baş-, bakış açısı anlatacağım şimdi. Şimdi Atatürk'ün çocukluk zamanını hep dinlemişizdir. Yani şey zamanında işte tarih derslerinde falan filan. Yani bütün herhalde ilkokul, ortaokul derslerinde Atatürk hayatı anlatılırken ne diyoruz işte annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi. İşte annesi Zübeyde Hanım şu okula gitmesini istedi, babası şu okula gitmesini istediği bir kısım var. Burada çok önemli bir durum var. Ee, ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım oğlunun mahalle mektebine gitmesini istiyor. Mahalle mektebi de dini eğitim veren bir mektep aslında. Babası da tam aksine seküler bir eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'ydi sanırım. İsmini tam hatırlayamıyorum. Oraya gitmesini istiyor. Şimdi evde herhalde anne sözü daha ağır bastığı için <laughs> muhtemelen ilk gittiği okul siz de biliyorsunuz ki mahalle mektebi. Mahalle mektebine gittikten sonra şöyle bir olay oluyor. Yani anlatılana göre Mustafa Kemal arkadaşının işlediği bir suçu üstüne alıyor ve bu yüzden falaka cezasına çarptırılıyor. Böyle bir hikaye var. Bence bu hikaye çok doğru değildir bu arada. Genelde çünkü Atatürk'e atfedilen hikayelerde de böyle uydurma şeyler çok fazla. Atatürk'ü kötü göster- kötü göstermemek adına. Neyse, burası çok önemli değil. Ama bunun sonucu önemli. Bunun sonucunda ne oluyor? Mustafa Kemal okulu bırakıyor ve babasının dediği seküler eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'ne gidiyor. Yani burada çok garip bir şey var. Mesela mahalle mektebine devam etseydi acaba Mustafa Kemal gerçekten Atatürk olur muydu acaba? Ya da <laughs> ki ne olurdu acaba? Değil mi? Çok enteresan. Acaba diye, diğer okula gitmeseydi, o falaka cezasına yatırılmasaydı neler olurdu? İnsan bir garipsiyor açıkçası. Neyse, ben benim bu hikayede anlatmak istediğim de aslında Atatürk de aslında benzer bir şekilde muhafazakar ailenin seküler bir çocuğu olma yolunda ilerleyen birisi gibi gözüküyor. Yani bu hikayeye baktığımız zaman. Genel Atatürk'ün hayatını irdelediğimizde. Şimdi Atatürk kısmını bir kenara koyacak olursak bu muhafazakar ailenin seküler çocuğu olmanın oluşturduğu problemler neler? Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi iki ana başlıkta incelemek lazım. Birincisi kişisel ve ikincisi ilişkisel durumlar. Şimdi ilişkisel durumlardan başlayacak olursak aklıma şu tür senaryolar geliyor. Şimdi öncelikle zaten bizim ülkemizde bir kere en büyük problem mezhep kavgası bile var yani.
Yani Aleviler Sünnilere kız vermiyor, Sünniler Alevilere oğlunu vermiyor falan filan, bir ton zibilyon tane saçmalık var. Yani hani iki tarafta dini inancı var ama hani farklı yine. Hani birbirinden farklı diye de problemler çıkıyor. Şimdi bu birinci problem. Mesela birisiyle tanışıyorsunuz. E, muhabbetiniz iyi, gayet uyumlandığınızı düşünüyorsunuz. Ve ilişki ilerliyor. Bir yerde patlıyor. Neden? Yani sırf başka bir ailede doğdu diye. Yani çok sinir bozucu bir durum. Tabii benzer bir durum seküler bir aileyle muhafazakar bir aile çifti düşündüğümüzde de gerçekleşiyor. Yani şöyle bir şey olabilir. E, seküler ailenin çocuğu e, diyebilir ki aa, karşıdaki insanın ailesi dini inancı yüksek, ben bir de bunlarla mı uğraşacağım falan gibi bir hisse kapılabilir. Gözü korkabilir. E, bu tür e, problemler olabilir tabii ki yani. Tabii ki bu insanlara kızmak mantıklı değil. Çünkü karşı tarafta garipsediğim bir kültür var. Yani insanlar bunu benimseyemeyebilir kolay bir şekilde. Tabii ki eğer karşındaki insanı seviyorsan onun ailesine karşı bir tolerans seviyesi mutlaka olmalı. Velhasılı yani bu tür e, durumlar ilişkilere zarar veriyor. Yani doğmamış ilişkilere sebebiyet verebiliyor. O yüzden üzücü bir durum. Şimdi kişisel kısma biraz da bakalım. Yani ilişkisel kısım böyleydi. Kişisel kısımda ne gibi problemler oluyor? Şimdi ne dedik? Şimdi bu Kur'an kursu muhabbetinde nasıl şekilde büyüyorsun? İşte sana hikayeler anlatılıyor. Sen bunu yaparsan cehennemde cayır cayır yanacaksın. Bir de kurtuluş da yok yani, hani sonsuza kadar yanacaksın falan diye büyüyorsun. Böyle bir korkuyla yetiştiriliyorsun. Daha sonra mesela senin gözünü korkuttuğun bir olay, hani o hani şu olay yaparsan cehennemde yanarsın dedikleri olay büyüyünce aa gerçekten öyle değil gibi sanki diye düşündüğün anda böyle içinde bir şeyler yıkılıyor ya. Hani gerçekten küçüklükten beri öğrendiğin bir olguyu yıkmak çok büyük bir olay. Yani içi insanın hazmetmesi çok zor bir olay. O yüzden neyin doğru, neyin yanlış olduğunu büyüyünce anlıyor insan. Aslında küçüklükte anlaşılabilecek şeyler, temel prensipler büyüyünce oturmaya başlıyor. Bu çok kötü yani, belli bir yaşa gelmişsin ve hala neyin doğru, neyin yanlış olduğunu e, anlamakta zorlanabiliyorsun. Bir de bunun yanında işte küçüklükten gelen tabular var. Bunlardan birkaç tane örnek vermek istiyorum. Mesela dövme yaptırmak diyelim. Ya benim mevcut dövmem yok. Ama e, mesela dövme yaptırmak şu an benim için çok korkutucu bir şey değil. Ama küçüklükte sorsanız yani muhtemelen dövme yaptırsam herhalde şeytan kolum, kolumda bekçilik yapıyormuş gibi diye düşünebilirdim yani. E, mesela bu yıkılıyor bir yerden sonra sizin için. Yani bu çok korkutucu bir şeymiş gibi gelmiyor.
Mesela bu küpe takmak mesela en basitinden. Küpe taktığınızda da herhangi bir şekilde bir hayatınızda böyle büyük bir şey değişmiyor. Ama muhafazakar bir aileniz varsa küpe takıp eve gittiğinizde, yani benim ailem öyle değil tabii ki de, hani bazı muhafazakar ailelerde evden bile kovulabilirsiniz yani o derece bir problem olabiliyor. Ya da kadınlar için mesela konuşabiliriz. Saçınızı boyatmak. Saçınızı boyatıp eve gittiğinizde azar işitmek çok kötü bir şey. Yani alt tarafı saçınızı boyuyorsunuz yani ve kalıcı bir şey de değil. Böyle geçici bir şey. Yani bu tür şeylerin baskısını sürekli hissetmek ve bunlarla büyümek çok bok gibi bir şey yani. <laughs> E, aynı zamanda tabii ki bu ilişkilere de yansıyor. Mesela e, muhafazakar bir aileniz varsa eğer, bir ilişkiniz varsa onu kolayca söyleyemiyorsunuz. Çünkü söylediğiniz anda iş ciddiye biniyor birden. Hani sadece sevgili yani kız arkadaşı tanımaya çalışan iki insanken eğer aileni anlatırsan artık yarın istenecek ve bir ay sonra düğün yapılacak bir insana bürünebiliyorsunuz birden. O yüzden mesela bu konuları ailenle hiç paylaşmıyorsun. Kendi içinde kalıyor. Ve bu da kötü yani. Niye böyle oluyor ki yani? Çünkü anne babaya her şeyi kolayca anlatılabilmeli bence ebeveynlerimize. Neden anlatamıyoruz? Ee, veya onun haricinde bizim evde olmasa da siyasi tartışmalar mesela. Bazı evlerde de böyle bir durum var. Ee, muhafazakar ailenin çocuğu gidip C H P'ye oy veriyor. Ee, sonra kaos çıkıyor. Ya da evlatlıktan reddedilen insanlar falan var bu şekilde. Yani saçma sapan işler yani. <laughs> Bir de cinsiyet bazlı bakmak lazım. Mesela ben erkek olduğum için bu kadar büyük problemler olmadı ama mesela e, kadın olsaydım, kadın olup muhafazakar ailenin seküler çocuğu olsaydım daha muhtemelen büyük problemler olacaktı. E, bu kapanma mevzusu olsun ya da ne bileyim diğer e, mevzular olsun, e, daha zor kadınların işi. Ona kesinlikle katılıyorum. E, yani bir diğer problem de köklerini salamamış hissediyorsun. Yani çünkü nereye ait olduğunu tam anlayamıyorsun. Yani diyorsun ki benim yetiştiğim yer burası. Yani yirmi mesela atıyorum yirmi yaşına kadar bu dini öğretilerle büyüdüm. Ailemin bana verdiği şeyler bunlar. Evet ben buraya köklerimi saldım, burada büyüdüm, geliştim falan diyorsun. yirmi, yirmi yaşından sonra mesela bir bakıyorsun böyle bir şey yokmuş diyorsun. Yani bu ben değilmişim. Ben aslında buymuşum, başka bir şeymişim diyorsun ve yabancılaşmaya başlıyorsun. Yabancılaştıkça da kendini aramaya başlıyorsun. Acaba ben kimim, neyim, ne oldum gibi sorular e, zihninizi daha çok bulandırmaya çalışıyor ve işin daha da kötü tarafı her tarafa kök salmaya çalışıyorsunuz ve bunu bir türlü beceremiyorsunuz. Yani çünkü kim olduğunu bilmediğin için e, neler yapabildiğini bu hayatta ya da ne yaparken çok güçlü olabildiğini ya da neyi iyi yaptığını bilemiyorsun. Çünkü sen küçük yaşta sana öğretilen şeylerin hepsini yıkmışsın ve yeniden yapmaya çalışıyorsun. Ya bu mükemmel zor bir şey.
O yüzden <laughs> yani demem o ki yani bu çok zor bir durum. Muhafazakar ailenin seküler çocuğu olmak hiç e, tavsiye ettiğim bir şey değil. <laughs> Keşke de tavsiye edilip yapılmayan bir şey olsa da e, kimsenin başına gelmese. Yani bu durum ailemizi seçemeyeceğimiz için bu durumda yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bununla mücadele etmeyi öğreneceğiz ya da bizi anlayan insanlarla bu konuyu konuşup içimizdeki mevcut sıkıntıları çözmeye çalışacağız. Yani başka da yapabileceğimiz hiçbir şey yok gibi duruyor. Ee, yani bu konu hakkında söyleyeceğim şeyler herhalde bu kadar diye düşünüyorum. Başka da aklıma bir şey gelmiyor. Eğer muhafazakar ailenin seküler bir çocuğuysanız <laughs> hayatı bombok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.